Yeni bir video ile beraberiz. Dostlar, dün gerçekten çok kaliteli bir ismi bünyemize kattık. Bugün sağlık kontrolünden geçti ve özellikle karşılamada oldu. Biraz şaşkın futbolcumuz böyle bir karşılama falan beklemiyordu. Belki Fransa'da böyle bir karşılama görmemiştir. Biraz kendisi için şaşırtıcı bir girişim oldu diyebiliriz. Mutlu da etmiştir. İnşallah Trabzonspor'u da taraftarlarımızı da mutlu eder diye düşünüyorum. Futbolcu hakkında dün belki eksik bıraktığımız, aslında çoğunu söyledik ama bazı noktalar var. Özellikle biraz araştırma da yaptım. Futbolcu Rennes'e gittiği zaman bir yatırım olarak görüldü. 5 milyon eurolardan 5.250 milyon avro olması lazım. Bu paralara transfer olmuştu ve gelecek adına 20 milyon eurolardan en az satarız diye bir hedefleri vardı galiba bu takımların. Fakat takımlarında taktik veya hoca ile ikili ilişkiler falan olmadı, uymadı. Trabzonspor için bir fırsat oldu. Erken bitti transfer. Erken bitmesinin nedenini de Rennes'in özellikle futbolcudan ayrılmak isteyişi olarak görüyorum. Orta saha niye bitmedi gibi sorular var. Burada orta sahada bir fırsat yakalayamadığımız gibi maalesef olanın da olmamak gibi bir durumu yaşanmıştı biliyorsunuz bu İspanyol konusunda. Ayrıca şunu da söyleyelim. Dün transfer hemen böyle basına sızdırıldıktan sonra geldi. Ben biraz araştırma yaptım. Geçmişte özellikle bu ismi söyleyen var mı diye. Güne Bakış 21 Haziran'da sadece kiralama düşünüyor gibi bir şey söylemiş 21 Haziran'da. Arada hiç bununla ilgili ne bomba ne bir şey vesaire hiçbir şey yok. Sadece basına sızdıktan sonra yapılan, işte 4'ü 5'inden sonra yapılan içerikler var. O da transfer bittikten sonra Trabzonspor artık futbolcuyla anlaştığını duyurma sürecinde, yani basına artık veriyor, kendi veriyor. Normalde o sır geçmişte kalmış, görüşmeler şunlar bunlar tamamı sır olarak kalmış. Bu transferleri de Trabzonspor güzel bitiriyor. Trabzonspor taraftarı duymasa ve transferler böyle netleşse daha güzel olmaz mı? Bilmemize gerek yok. Hem transferin gelmesinde sorun yaşamayız, değil mi? Transferin yüksek maliyetli olmasında sorun yaşamayız. Trabzonspor hem işini görmüş olur, iyi bir futbolcu gelmiş olur. Fakat öbür taraftan bakıyoruz. Her gün işte şu transfer olacak, şöyle oldu, böyle görüşüldü, yeni adım atıldı falan vesaire. Birçok yalan haber duyuyoruz. 100, 1000, binlerce isim duyuyorsunuz belki. Fakat bunların hiçbir tanesi olmuyor ama sır dediğimiz böyle adamlar birden çat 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 hemen birden hemen akşamında falan bakıyorsunuz adam geliyor. Neden? Trabzonspor çünkü o ismi artık açıklamış oluyor. Geçmişte yaptığı bu transferlerde de aynı sonuçları almıştık. Fakat o İspanyol'da sorun vardı. Boğa'da sorun oldu. Neden? Bunların ismi gündeme geldiği için. Menajerler daha fazla para istiyor dedi Fatih Hoca. Veya farklı sorunlar, farklı talepler oluyor dedi. O yüzden şu transfer haberlerini belki isimleri önceden duymasak, üzerine geldikten sonra konuşsak daha uygun olur diye düşünüyorum. Umarım siz de benimle aynı fikirdesiniz. Gerçi siz merak edenlerdensiniz, ben biliyorum. Diğer özellikle YouTube kanallarında bomba şu bu vesaire falan talep ediyorsunuz, izliyorsunuz. Onlar da bir türlü tutturamıyorlar. Bir bakıyorum yine şey var, böyle kum saati var, uçak görseli falan var. İşte bomba indi, şöyle oldu, böyle oldu falan.
İçi boş. Yani 3 ay otur izle, boşu boşuna vakit kaybet ama hiç sonuç yok yani sonuç olarak, değil mi? Hiç içlerinden hiçbir şey çıkmıyor. Neyse tabii bu bir tarz. Taraftar transfer bekliyor. Transfer bekleyen taraftara da transfer varmış gibi anlatırsanız gayet çekici oluyor ve insanlar dinliyor. Yapacak bir şey yok. Fakat ben bu transfer meselesinin maalesef Trabzonspor'a ciddi anlamda zarar verdiğini düşünüyorum. Ama basına yansımış isimleri konuşur muyuz? Konuşuruz tabii de. O çok sorun değil. Fakat çok fazla dillendirmek istemiyorum. Hele de son bu İspanyol'la ilgili sorun çıktıktan sonra bunu çok da konuşasım yok açık söylemek gerekirse. Trabzonspor futbolcuyu imzalasın da ondan sonra gerekirse konuşuruz. Süper Lig'de ilk maçımız Kocaelispor maçı olacak. Bu noktada Trabzonspor'un kadrosu fazla fazla Kocaelispor'u yenmek için yeterli olduğunu düşünüyorum. Hatta diğer Anadolu takımları için de yeterli. Trabzonspor'u zorlayacak belki 3 tane takım olabilir. Bir tanesini belki Beşiktaş'ta hariç tutabilirsek. O da ciddi yatırımlar yaptı, ciddi paralar harcadı. Trabzonspor o kadar paralar vermedi. Harcayamazdı zaten. Harcaması yanlış da olur. Özellikle Süleyman Hurma'nın ifadeleri biraz sosyal medyada yankılandı. Gayet doğru bir ifade. Efendim siz yayın gelirinden 150 milyon euro elde ediyorsunuz. Bütün takımlar ve bütün futbolcular Süper Lig'deki bu kadar yayın geliri üretiyorlar. Bir Osimhen'e 160-165 milyon avro para veriyorsunuz. Bu para nasıl geliyor? Nereden geliyor diye sormuştu. Doğal bir soru olduğunu düşünüyorum. Gerçekten doğal bir soru. İçinde Osimhen de dahil. Süper Lig'in ürettiği para 150 milyon euro iken sen nasıl 160 milyon euro bir futbolcuya veriyorsun diye sorması doğal. Şampiyonlar Ligi gelirleri öyle uçuk falan da değil. Şampiyonlar Ligi'nde gidip alacağım puanların da bir garantisi falan yok. Onun dışında eksikleri var mesela işte kalecisi, şusu busu bilmem ne. Şöyle bir döneme geliyor. Şimdi bu paraları siz bir futbolcuya verirseniz dostlar, diğer futbolcularınız der ki Osimhen 21 milyon euro aldığı yerde yani bana 2 milyon 3 milyon falan veriyorsan olmaz. 6 ver 7 ver der. Bir sistematiği bozarsınız. Bir dengeyi bozarsınız. Galatasaray'ın Osimhen'i almasını o yüzden istemiştim. Galatasaray'da ekonomik denge bozulacaktır. Bunu zamanla göreceksiniz. Ekonomik denge bozulacaktır, takım sağlığı bozulacaktır. Bir futbolcu Osimhen Spor Galatasaray gibi olacaktır. Yani nedir efendim? Osimhen Spor maçı kazandı. Maçı kazanan kim? Osimhen Spor. Diğerleri ne yaptı? Osimhen dışında hiçbir futbolcunun bir kıymeti yok veya kıymeti biraz daha az. Bu takım oluşturmayı zorlaştırır. Alacağınız futbolcular benzer düzeyde aynı para paralelinde olması lazım. Yani alacakları maaşlar birbirine paralel olması lazım ki bir takım ruhu oluşsun. Yarın öbür gün Osimhen'e pas atmazlarsa o zaman görürüz. O yüzden Trabzonspor'un 5 milyon euro bonservisler, belli bir maaş skalası böyle devam etmesi olması gereken ve doğru politikadır. Beşiktaş'ta da yanlış politika izleniyor. Fenerbahçe belki benzer politikayı daha ideale yakın sürdürüyor. Orada işte hocası da öyle vesaire. Orada çok sorun yok. Fakat Beşiktaş ve Galatasaray'da bu sorunlar var. Bizde yok ve dediğim gibi Fenerbahçe'de yok. Sezon içerisinde bunu göreceğiz. Bakın Fenerbahçe ve Trabzonspor'u ayrı kenara koydum. Çok fazla parayı harcayan Galatasaray ve Beşiktaş'ı ayrı kenara koydum. Bakalım sezon nasıl olacak? Bakalım.
Şimdi Süper Lig'de de Fatih Hoca'nın şampiyonluk hedefi var tabii. Bu hedef doğrultusunda transferler yapmak istiyor. Fakat üzerinde çok fazla baskı olmaması lazım. Bu takımlar bu futbolculara bu paraları veriyorsa Fatih Hoca'nın üzerinde baskının azalması lazım. Ve takımda mesela orta saha eksik yok diyor. Kocaeli Spor Anadolu takımlarına karşı bu orta sahalar fazla fazla yeter. Fener, Galatasaray, Beşiktaş'a göre orta sahalar zaten alsanız da belki yetmeyecek. Anlatabiliyor muyum? Aynı düzeyde değil. Alsanız da yetmeyecek. Biz beklenti olarak nedir? Fatih Hoca'dan ne bekliyoruz? Trabzonspor'un organize, dinamik, hızlı bir takım kurmasını bekliyoruz bu sene. Şampiyonluk beklemiyor Trabzonspor taraftarı. Trabzonspor bu sene şampiyonluk beklese, o baskıyı Fatih Hoca'nın üzerinde tutsa belki o orta sahalar vesaire falan hani daha sıkıntı olabilir. Sosyal medyanın o gazı, o gaz zaten birilerinin özellikle böyle ortaya atmasıyla hemen bir transfer geldi, böyle hemen her şey süt liman bitti. Onların konuşacağı bir şey kalmadığı zaman ortalığa herhangi bir şey atamıyorlar zaten. Maksat Trabzonspor'u karıştırmak aslına bakarsanız. Yani Trabzonspor'da başka hesaplar var. Onların amacı Trabzonspor şampiyonluğu başarısı falan değil. Onların farklı hesapları var. Trabzonspor'da eski yönetici olmuş olanlar var. Kulübü ele geçirmeye çalışanlar falan var. Onların hevesi, onların isteği Trabzonspor'dan ne alırım? Şimdi Trabzonspor'un gerçek taraftarı da bu cümlelere katılıyorsa, yani onların peşinden gidiyorsa Trabzonspor zarar veriyordur. Siz o adamların hesaplarının içerisinde değilsiniz ki adamlar kulübe girdiği zaman size bir şey vermeyecekler yani. Tam tersine gidişatı bozacaklar. Trabzonspor'u özellikle kötü bir noktaya getirecekler. Siz niye onlarla bir oluyorsunuz? Trabzonspor'un belli bir ekonomik gücü var. Ekonomisini bir yandan sürdürürken Trabzonspor aynı zamanda transferi de yapacak. Yaparken bazı zorluklar yaşıyor. Trabzon'a futbolcular gelmiyor. Maaş skalası çok yüksek talep edenler var. Avrupa'da yoksunuz. Burada sıkıntılar var. Ama bir şekilde bu yolu sürdürüyoruz. Olması gereken de bu. Fatih Hoca'dan da bizim beklentimiz şu. Trabzonspor dinamik, güzel, iyi bir kadroyla bir oyun planı oturtsun bu sene. Güzel bir Trabzonspor izleyelim. Beklentimiz bu sene için bu. Önümüzdeki sene için belki o takım şablonu oturduktan sonra Fatih Hoca'dan da şu beklenti olabilir. Hocam artık bu takımı oluşturdun, artık şampiyonluğa bir numaralı aday olarak gir. Belki o sıra Trabzonspor borçlarını da ödemiş olur. Başkan biraz daha belki bir iki tane üst düzey ismi daha kadromuza katabilecek ekonomik güce de sahip olmuş olur. Özü bu kadar diyelim. Biliyorsunuz pazartesi maçımız var. Pazartesi günleri veya maç sırasında özellikle devre arasında X'te sohbet odası açıyorum. Bir 15 dakika. Orada yine maçı değerlendiriyoruz. Ardından maçı bittikten sonra da yine canlı yayın yaparak Trabzonspor'un maçlarını değerlendireceğiz. İnşallah bu sene de diyelim sizlerle birlikte olacağız diyelim. Böyle de veda edelim. Bir sonraki video, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.